Bu parçaya göre verilen ifadelerden hangileri övgünün doğru yapıldığını kanıtlamaktadır? Verilen parçada övgünün nasıl yapılması ile ilgili bilgiler verilmiş. Övgünün bireyin kişiliğine değil çabasına yönelik yapılması gerektiği belirtildikten sonra yöneticilerin, ebeveynlerin, öğretmenlerin yeteneklerin kanıtlanmasını teşvik etmekten çok çalışmanın ve başarısızlıkla mücadele etmenin çabasını övgüyle ödüllendirmesi gerektiği üzerinde durulmuş. bir. Çok akıllısın aferin yerine ders tekrarlarını düzenli olarak yaptın. Baskı altında oldukça başarılı bir performans sergiledin demek övgü ile ilgili doğru bir davranıştır. iki. Ne kadar zekisin böyle yerine bu çözümü bulmak için dikkatlice düşünmüş olmalısın, tebrik ederim demek yine yukarıdaki parçaya göre övgü ile ilgili doğru bir davranıştır. üç. Çok atletiksin yerine elemeleri geçmek için oldukça gayret gösterdin, böyle devam etmelisin demek yine kişiliğe değil çabaya övgüyü bize göstermektedir. bir ve ikide olduğu gibi üçte de övgünün doğru yapıldığını kanıtlayan bir davranışa yer verilmiş. Doğru yanıt bir, iki, üç, E.